Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle çok nadir bulunan, sadece denizin kenarında olan, şöyle çok nadir çıkan deniz kekiği diye de bilinen şöyle çok pahalı ve bulunması zor ve nadir bir ota rastlamış bulunuyorum. Tuzlu suya yakın bir yerde yetiştiği, denizin kenarında yetiştiği ama her yerde çıkmadığı bilinen, şöyle Ege kıyılarında da genelde olan ama çok nadir olan deniz kekiği, safra kesesi ve böbreklere çok iyi geldiği genelde çok iyi bilinir. Yapay antibiyotik diye olarak da adlandırılabilir. Şöyle. Bunu koparmayacağım, bu tohum olsun, büyüsün, etrafına şöyle bir yayılsın. O yüzden bunu koparamayacağım. Sadece size tanıtmak istedim şöyle deniz kekiğini. Genelde bu içiliyor. Yani haşlayıp suyunu içiyorsunuz. Herkese iyi günler dilerim. Deniz kekiği şöyle biraz son bir kez daha yakınlaşayım şöyle. Bu bitkiyi görürseniz toplayabilirsiniz. Haşlayıp suyunu içebilirsiniz.